Herkese merhabalar. Eğer beni izliyorsunuz Afrikakadını kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. İyisiniz umarım, yoksa hiç merak etmeyin arkadaşlar. İyi olacaksınız. Evet arkadaşlar, bugün korona test sizlerle beraber yapacağız. Aslında bugün çok değişik bir gün olacak. Neden? Çünkü korona testi yapmaktan çok korkuyorum. Yani korkmuyorum, ne diyeceğim? Yani yapmaktan nefret ediyorum yani. Sanki beyime kadar giymiş olacak. Ayrıca yani istemiyorum ama yapmak zorundayım. Aslında neden yapmak zorundayım? Memlekete gidiyoruz. Memlekete zaten bol bol vlog çekeceğiz. Sizinle paylaşacağım çok şeyler var. Ama memlekete gidebilmek için korona test yapmak zorundayız. Ailece olarak yapacağız zaten. Yani yapmak zorundayım demektir. Normalde ben çok iyiyim, çok şükür. Zaten iki seneden beri grip bile olmadım yani. Ondan sadece korona testi yapmak zorunda olduğum için yapmalıyım yani. Yani şu anda hazırlık yapıyoruz. Birazdan evden çıkacağız. Tamam mı arkadaşlar? O zaman arabada tekrar görüşelim mi? Öpüyorum size. Bye bye. Tamam arkadaşlar. Yola çıktık zaten. Şu anda yoldayız. Doğrusunu söylemek gerekirse şu anda biraz korkuyorum. Çünkü ne kadar o test zor olduğunu ben duydum. Ben de gördüm. Çünkü çok iğrenç bir iş yani. Çok. Ama neyse, hiç yapmadım. İlk defa olacak. Yani bakalım nasıl olacak. Şu anda çok stresliyim. Biraz kahve içmem lazım. Normalde kahve içen bir insan değilim. Çünkü sağlıklı besinler tüketen bir insanım. Yani şu anda bir yerde durup kahve alıp içeceğim. Çünkü <laughs> moralim bozuluyor şu anda. Neyse. Yapacak bir şey yok. Yapmak zorundayız. Trésor da yapacak. Trésor'cim.
Efendim?
Yapmaktan korkuyor musun?
Çok korkuyorum.
<laughs> Bakın ben yalnız değilim yani. Eşim de yapacak. Yani. Tamam bakalım. Bir durup kahve alalım mı? <laughs> Arkadaşlar şimdiden kamerayı kapatıyorum ama size güzel yerleri de göstereceğim. Havalimanında tekrar görüşeceğiz. Arkadaşlar neden havalimanında test yapıyorum? Çünkü havalimanında çok fazla acımıyormuş. <laughs> Hastanelerde daha çok sokuyorlar böyle beynimize kadar sokuyorlarmış. Ondan havalimanında test yapmayı tercih ettim yani. <laughs> Havalimanında tekrar görüşelim arkadaşlar. <laughs> Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldik zaten. Havalimanındayız. Havalimanındayız. <laughs> Türkçe hiç kolay değil ya. Şu anda arabayı park etmeye çalışıyoruz. Park ettikten sonra ne olacağını tekrar göstereceğim size. Arkadaşlar şu anda arabayı park etmeye çalışıyoruz. Çok yani heyecan hiç değilim ya. Çok stresliyim böyle. Yani bence korkmama gerek olmayabilir. Ama bakalım hiç yapmadım ya. Hiç yapmadığım için hem de korkuyorum, hem de merak ediyorum, hem de böyle içimde böyle nasıl anlatabilirim? Neyse, anlattığımız hiçbir şey yok. Zaten yaptıktan sonra o zaman da anlatabileceğiz nasıl olduğunu, duyduklarımız doğru mu yanlış mı? Tamam, bakalım. <laughs>
J'en fais un bon mien, il fait quoi?
J'étais présente pour ça.
Mhm.
Akalo obote.
No.
Kalle wale
Shom nan nan ta mu jab ne ma.
Sonuç ne zaman çıkacak abla?
3 saat sonra ödeme yaptığınız yerden.
Tamam, çok sağ ol.
Rica ederim.
Tamam arkadaşlar, yaptık zaten. Şu anda arabaya dönüyoruz. Arabada tekrar konuşalım mı arkadaşlar? Evet. Test nasıldı? Yani çok zor değildi. Doğrusunu söylemek gerekirse çok zor değildi. Çok korktum ama dayanabilen bir şey yani. Dayanabilen bir şey. Korkmama hiçbir gerek yoktu ama neyse çok korktum. <laughs> Ama dayanabilen bir şey. Aslında çok merak ediyorum. Mask takmak zorundayız değil mi arkadaşlar? Hasta olup olmadığımızı öğrenmek için çok uzun bir şey yani beynimize kadar sokuyorlar böyle. Ne gerek var o zaman? Ne gerek var? Çünkü maske takıyoruz. Demek ki insan, yani demek ki biz hasta olup olmadığımızı öğrenebilmek için sadece küçük bir miktar alsak yeterli olacaktı. O Türkçesi bilmiyorum ama yani böyle alsak yeterli oluyor. Ama bizi beynimize kadar sokuyorlar. Ondan sonra buraya kadar sokuyorlar. Ne gerek var o zaman? Ne gerek var? O zaman takmamız gerek kalmadı o zaman. Ben anlamadım. Yani arkadaşlar eğer fikriniz varsa yorumda bakabilirsiniz. Çünkü ben hiç anlamadım. Yani o zaman çok değişik bir şey aslında. Çok değişik bir şey değil mi? Hadi ya, ben hiç anlamıyorum bu olayı. Ama neyse. Testimizi yaptık. Sonuç hemen hemen çıkmıyor. Birkaç saat sonra sonuç hazır olacak. Hazır olur olmaz benim Instagram'da paylaşacağım. Instagram'da beni takip etmiyorsunuz, takip etmelisiniz. Benim Instagram'ımı Afrikakadını, tam ekrandaki yazdığım gibi Afrikakadını. Hep aşağıda link bıraktım. Instagram'da beni takip edebilirsiniz. Böylece benim test hazır olur olmaz hemen Instagram'da paylaşacağım. Görebilirsiniz arkadaşlar.
Korona oldum mu olmadım mı? <laughs> Ben de merak ediyorum. Neyse. <laughs> Aldıktan sonra hemen sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bu videomun sonuna kadar geldik. Umarım beğenmişsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşürüm arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Canımsınız arkadaşlar. Bye bye.